Arkadaşlar şimdi A101'den bir şeyler alıp BİM'de yemeye çalışacağız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşım Umut'la beraber A101'den alışveriş yapıp BİM'de oturup yemeye çalışacağız. Hadi gidelim o zaman. Ne kadar dayak yok. Kameraman abimize.
Geç geç.
Gizli çek oğlum biraz. Bakayım bir. Tamam çek gel. Oğlum açtı o bende.
Neneye bak hele.
Kameranı.
Ha git git, bir şey olmaz, git.
Abi kamera bak abi. Abi yok mu? BİM'den aldık lütfen. Ha tamam gel kimse Video var.
La yürü.
Oğlum bu adam bir yere kaç. Ya bu yok. Tamam. Sen şundan al. Ver. Fazla bir şey almıyor, korkuyorum.
Korkma oğlum, neye korkuyor?
Şundan alalım.
Çağırayım çağırayım.
Tamam ver. He?
Allah orada yok. Geç.
Beni de göster.
Benimkini de aç. Şş, benimkini de aç lan.
La Umut bir şey bul ya.
La aç bir.
La Umut çok şey ama yiyemeyiz. Gel lan bir şeyler al. İçecek de al yanında. Onu boş ver olmaz yakın. Onun kamyona bak kocaman. Tamam gel şunu da alalım.
Çal cebinde 150 milyon para var.
Gel. Bak sus ma. Gel içecek al.
Umut şunu açar mısın arkadaşım?
Açamam abi.
Hay Allah sana.
Kameranın arkadaşımız.
Şunu açar mısın canım? Tirem aç. Aç aç lan. Çikolatan içeride.
Tamam. La bu ne kalitesiz masa.
Beni göster beni.
Ver ver. Ay seni.
<laughs> Ben
Beni göster beni.
Ah.
Lan parayı.
Evet.
Sen abi yok. Şey.
Dur video uzun olmasın. Şimdi arkadaşlar BİM'e gittiğimizde de devam edeceğiz. Bir dakika bekleyin. Dur. Lan sakın bak video bitir. Tamam mı? Evet arkadaşlar BİM'e geldik. Bir poşetiyle. Alp arkadaşımız da yanımızda. Şimdi BİM'e giriş yapacağız. Kamerayı fazla ben de
Evet, BİM. Lan abi adam hırsız sanacak lan.
İçeceği. 225.
Başlarla benim karnım şişecek ha.